Beşiktaş'ın 11'i aynı şekilde konuk takım Tiran'ın da son resmi maçı.
Arkadaşlar Apo TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Konferans Ligi ön eleme maçı BEŞİKTAŞ Tirana maçını izliyoruz.
Dinamo Batum deplasmanındaki 11 ile bugünkü 11'i aynı.
Abim yanımda Beşiktaş'ta. Baba Kartal bugün müsait değil. Baba Kartal bugün işleri var Baba Kartal'ın. O yüzden Baba Kartal'sız izliyoruz ama o da e, söyledi bize 3-0 alırız dedi.
Schweiger son kontrollerini yapıyor. Beşiktaş tribünleri
3-0 yeneriz dedi.
ilk düdükle birlikte
Ra- rahat bir maç olur dedi.
Skor tahmini.
bakalım nasıl bir reaksiyon verecek merakla bekliyoruz.
Aynen rahat maç olur dedi. Hareketini şöyle yaptı. Şunu yaptı. Kartal yaptı. Bize bıraktı. Abi ne diyorsun kısa? Yani küçük söyleyelim sonra maçın keyfine bakalım.
Yani skor açısından mı soruyorum?
Aynen skor açısından.
Yani bir kesin bir tane yeriz. Biz seviyoruz gol yemeyi biz.
Bir tane yer miyiz?
Ha 3-1 3-1 falan biter diye düşünüyorum ya.
3-1 biter.
Aynen.
Ben de Baba Kartal'la aynı düşünüyorum. 3-0 kazanır Beşiktaş. Ben bence Beşiktaş için çok rahat maç olur. 3-0 diyorum ben net ama 5 de olur.
Kenardan işaret bekliyor Schweiger.
Belli olmaz.
5 olursa 5 olursa iyi olur.
Çünkü 5 olursa iyi olur. Çünkü Fenerbahçe kazandı ülke puanı için iyi oldu Fenerbahçe'nin kazanması. Kolay bir rakipti ama Fenerbahçe'nin de kadrosu gerçekten iyi.
Aynen öyle.
İleri attı bayağı muazzam yani. Dün çok rahat aldı. Bugün de Beşiktaş çok rahat alır diyorum.
Evet kenardan beklediği işaret geldi.
Vodafone Park'ta kendi statlarında.
Schweiger ilk düdüğü çaldı.
Maç başladı.
Rondo başladı.
Maçın keyfine bakalım. 3-0.
Beşiktaş Tiran maçı başladı.
Annem de geldi. Anne sen de bir skor tahmini yap.
Ben kocamın yanındayım.
Tony kafayı vuruyor.
3-0.
3-0. Annem de 3-0 diyor. Tamam 3-0 biter bu iş.
Muazzam bir destekle başladı. Beş...
Beşiktaş da kazansın. Ül- ülke puanı artsın.
Muleka. O bıraktı Masuaku.
Biz vallahi Galatasaray şampiyonlar ön elemede hani oynadık da şanssızlığımızı artık bahanelerimizi şey veriyoruz ama yeneceksin abi.
Taç. Beşiktaş kullanacak dedi yardımcı hakem.
Yenmen lazım. Böyle takımı da berabere kalmaman lazım ama Arenada ben yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü forvetimiz yoktu. Suni çim, gündüz Şampiyonlar Ligi maçı oynuyorsun. Bir de kamptan çıktı Galatasaray. Kamp yoğunluğu var.
Hacı Ahmetoviç.
Yani karşı takım lig, ligi başlayalı 2-3 hafta mı ne olmuş hani. Adamlar maç şeyinde.
Rozier.
Evet 3. maçını oynamışlar sonra gelmişler.
3. 3.
Necip.
4. maçını oynamış. Ligleri başlamış. Biz daha lig başlamadı.
Jetson kendini gösterdi aldı topu tekrar kaptanıyla oynuyor.
İlk böyle bir adam akıllı böyle maça çıktı. Ona rağmen şu takımda forvetsiz 2-2 berabere kaldın yani.
Sağda Rossi hareketliydi.
Ve bir de 1-0'dan çevirdin de 2-2 yaptın.
Yerden pas. O önü kapandı. Sağ kanada dönüyor geriye.
Kes lan.
Bakayım oradan.
Hacı Ahmetoviç ceza alanına baktı.
Kes oradan. Kes! Abu
İyi orta, iyi
Yaptı
Bakar!
orta.
ortayı. Kafa top dışarıda.
Güzel, güzel, güzel.
Muleka.
Muleka.
Muleka kafayı vuruyor.
Muleka da geçen sene çok böyle bir tepki almış da bu sezon kampta Şenol Güneş'in gözüne girmiş.
Üstten dışarı gitti top. Kaleye doğru da ilk girişimimiz oldu bu.
Baksana 11 falan başlıyor.
Zaten çok zorlanırsak Burak Yılmaz'ı sokacağız aha.
Burak Yılmaz giriyor. İdmanlara da çıkmış geçen. Haydi oğlum Kara Kartal.
Tercih kontrol edemiyor.
Vallahi ben Galatasaraylıyım ama ülke puanı için abi Beşiktaşlıyız.
Luşkiya.
Hem babamız için de abimiz için de değil mi?
Rosier tacı kullandı. Hacı Ahmetoviç.
Abi Onur Kanat da hiç yok yani verimsiz.
Rodovic.
Go, go,
Verimsiz kanat lazım. Ya Redmond olsa şu an var ya.
Salih.
Bak Redmond olsa en azından fırfır abi adam.
Hacı Ahmetoviç.
Adam eksiltir geçer.
Şu an N'Koudou'ya bile okeyim ya.
Sol kanada Masuaku'ya uzun bir pas attı.
E, o bile yani. Nerede o?
Abubakar
Gitti.
Gitti mi o?
top istiyordu aldı. Bir hatamız devam ediyor.
O ne lan şey?
Yerden pas Abubakar.
Ceza alanı Aboubakar ard arda çalım düşüncesi ayak koydu savunma.
Lan ee. Çekip vuruyor ya. Çok şey yaptı. Aldık aldık.
Baskıyı artırıyoruz bu bölümde.
Helal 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 helal.
Masuaku. Tekrar Salih kaleye baktı.
Vur lan.
Vurmadı sol ayak. Salih top dışarıda.
Ay! Ulan şeyden yanından gitti zannettim ha.
Hakimiyeti eline almaya başladı. Siyah beyazlı ekibi havlu yaptı.
Yönetim istifa diye bağırıyorlar.
Aynen. Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa.
Ama demişler zaten ilk içerideki maçta bağıracağız demişlerdi.
Beşiktaş'ın
Latifi topun başında kalabalık geldi.
gene onunla ilgili bir şey diyorlar ama belli.
Bu duran top şansı için Masuaku.
Orta saha aldık zaten.
Muleka önünde.
O, oynatsın.
Masuaku yaptı ortayı.
Vur!
Aboubakar.
Gol! Güzel be.
Çok iyi.
Çok güzel.
Gol!
Kim attı? Onur.
Onlar sabahtır sallar sallar.
Aboubakar vuramadı ama Onur vurdu.
Güzel.
Onur'un golü 1-0 öndeyiz dakika 21.
Sabahtan beri sallıyoruz Onur'a. Güzel.
Abi bizim sol bek ya.
Masuaku. Ama maç başlamadan önce sabah dedim ki ben sizin Masuaku'yu çok beğeniyorum.
Masuaku ya.
Çok iyi orta açtı ha.
Müthiş orta ya.
Helal. Ma Masuaku ortaya açtı.
Bir anı.
Salladığımız Onur Ünlü sol ayakla attı.
Çok.
<laughs> Onur Ünlü helal.
Çok temiz.
Güzel vuruş güzel. Hiç beklemiyordum ya.
Kolay da bir gol vuruşu.
Takip etmeye çalıştılar.
Güzel güzel. Çak abi çak.
Zaman zaman Luşke'ye geldi. Zaman zaman Oza ile
1-0.
Masuaku yerden Muleka'ya o dokundu
Çok iyi ya.
çok iyi.
Aboubakar.
Vur. Oğlum.
Aboubakar kaleye baktı. Aboubakar vurdu üzerine gidiyor.
İlk de vurur dedim de.
Selmani'nin Tifi araya giren Hacı Ahmetoviç.
Adamların lideri yok ya. 2-3 atmamız lazım abi bunlara.
Jetson. Aboubakar koşuyu gösterdi.
Gördü de.
Jetson attı ona bayrak havada.
Ah be ah be.
Yine ön direk kafalardan sekti.
Arka.
Bir kafa daha son anda kaleci Selmani.
Oh. Aa kaçana bak. Kaçana bak.
Abu Bakar'ın vuruşunu inanılmaz çıkardı Selmani.
Kaçana bak. Direkt dokundu kaleci direğe çarptı ya. Bıraktı saldı çünkü.
Koli kafayla indirdi Muleka.
Çok iyi lan.
Abu Bakar önünde.
Sal sal.
Muleka yerden Aboubakar'a.
Atla bakalım.
Bağlar onu. Bağla onu.
Abu Bakar Haydanski'nin karşısına gitti bıraktı Muleka.
Çok iyi be. Vur.
Muleka
Gol. Helal be. İşte bu.
gol! İki oldu iki.
Güzel.
İlk yarı bitmeden rahatlıyoruz.
Muleka, Muleka, Muleka.
Abu Bakar, Muleka hazırlık döneminin de ön plana çıkan isimleri, golcü oyuncularımız 7 golün altısını atan isimlerdi.
Dedim ama bak Muleka yani şeymiş. İdmanlarda bayağı iyiymiş adam.
Bu işbirliği resmi maçlarda da devam ediyor.
Göbek möbek yapmış ama. Güzel. Güzel.
Bu çok güzel oldu.
Ya işte Aboubakar'la topu buluşturursanız bu oluyor. Yani bağlantı kurmada da çünkü çok mahir bir oyuncu. Yani bu çok özel bir pas.
Harbiden ya.
Gerçekten çok güzel bir pas aynı zamanda.
Harbiden ya. Aboubakar'a verdin.
Pas, pas da iyi, vuruş, vuruş
Ama kadar
Yani çalım bağla dedin.
da iyi.
Adam çalımsız bağladı bak.
hatta pastan daha güzel bir bitiricilik koydu ortaya Muleka.
Pasta bağladı. Solu güzel vurmuş ha sert.
Harika Rosier ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
Güzel. İlk yarı bitti arkadaşlar. 2-0. Beşiktaş'ın üstüne tamamlandı.
İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz.
Abi kısa ne diyorsun hemen?
Var.
Kötü oyun bence.
Oyun üstünlüğümüz var.
Evet.
Daha böyle baskılı, daha böyle istekli bir oyun olabilirdi ama onu yapamadık.
Daha farklı da olabilirdi. Evet Emre, ilk yarının genel bir
İlk
Bir, bir yorgunluk
değerlendirmesini alalım.
maça ilk evet
var ama bir
Sonra
ilk
kamp yorgunluğu var Beşiktaş'ta.
reklama geçeceğiz.
aynen ilk maçın şeyine veriyorum ben.
Bence çok olgun bir oyun oynadı Beşiktaş. Yani mükemmel miydik?
Ama daha iyi olacağız bence.
Bence iki tane de atar 4-0 olur maç ikinci yarı.
Bu soruya evet cevabını veremeyebiliriz ama bence çok olgun bir oyun.
Bakalım.
İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Yani eldeki kadro
Evet ikinci yarıdayız.
İlk yarıda bunu yapmadık. Ve ikinci yarı başladı Dolmabahçe'de
Daha iyi bir oyun istiyoruz artık.
Galibiyet olsun. Bizim olsun.
Beşiktaş Stadyumunda. Masuaku şık hareketler faul yapıldı Masuaku'ya.
Maşallah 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 ya.
Masuaku çok fena ya. <coughs> Çok iyi sol bek.
Hacı Ahmetoviç yaptı ortayı ceza alanı Muleka. Muleka dönemedi.
Aha.
Baskı var Onur'dan.
Ver lan.
Sekti top Salih aldı.
Oğlum yanına versene lan.
Salih'ten geriye Rozier. Rozier havalandırdı Abubakar'a doğru.
Ah be.
Yine kafayı vuran Najdovski.
Hı, Kafayı.
Doka ile uzaklaştırdılar. Sol ayak yaptı ortayı.
Abubakar.
Ceza alanı Muleka kafayla dokundu.
Ulan bırak.
Muleka üzerine gidiyor Selmani'nin.
Ah be. Üzerine geldi ya. Bu kim oğlum?
Rozier kademeye gelme uğraşında.
Oldu.
Bu kim oğlum?
Abazay hareketlendi ceza alanı Abazay Rozier kapattı onu. Rozier ayakta kaldı.
Helal lan sana.
Bravo Rozier.
Helal lan sana.
Bravo Rozier. Ayakta kaldı. Abazay'a şut imkanını vermedi. Tribünlerden de alkış alıyor şimdi.
Bayağı helal olsun.
ee, daha zor çıkıyoruz merkezde ve orada yapacağımız bir top kaybı az önce Abazay'la buldukları yarım şansın daha fazlasını getirebilir. Çok dikkatli olmamız lazım.
Doğru söylüyor.
Sağ kanada Hasani'ye bir pas.
Adamlar çok kötü anne.
Ha.
Bayağı kötüler.
Hasani araya bıraktı.
Çıkaramazlar mı?
Yok ya.
Hacıyu yerden top ağlarımızda.
Adamlar çok kötü dedim gol yedik ama.
Kayna topu ağlara yolluyor.
Şaka mı lan?
Totem yaptım herkes biliyor artık.
Ön tarafta kaptırdığımız bir top.
Yemin ederim yapmadım. Bak yemin ederim yaptım.
Aman çırılçıplak.
Totem yapsam Beşiktaş'ı tutmazdım zaten.
3'e 3 başladılar hata.
Baksana çırılçıplak.
Ekstra bindirme Hacıyu'dan. Yerden çevirdiği topta da Kayna.
Başında totem yapsam abim de biliyor.
Ama ya.
Oyuncular gerçekten kötüydü yani. Şu dakikaya kadar.
Maalesef bu tehlike biraz son 10-15 dakikada ortaya çıkmıştı.
Offside de yok.
Merkezde top kayıpları hakikaten eee, biraz bu tehlikelerin artabileceğine dair sinyaller vermeye başlamıştı.
Yalnız yorumcu ne dedi? Yorumcu daha demin ne dedi?
İşte bir o top kaybı geldi. Hemen bir 3'e 3. İlk pas kötü gelmesine rağmen
5 dakika önce demişti hatta. İşte bak bizim bir de
Bir de sa- saldılar 2-0'dayken ya böyle bitecek maç herhalde.
Hacı Ahmetoviç.
aynen aynen.
O rahatlık da vardı. Ondan sonra saldıktan sonra işte böyle oldu.
Onana dokundu. Faul bekliyorlardı.
Bak bir de bizim bak bu Türk takımları ön elemeden bir ay önce açıyoruz ya.
Oyun devam ediyor. Semih'le hücumdayız. Semih. Semih attı çalımı. Geriye bıraktı Gedson.
Adamlar Haziran'da ligine başlamış oluyor. Çok hazır hale geliyorlar.
Masuaku solda bindirdi ona doğru.
Ama lig de geç bittiği
Masuaku.
Maç kondisyonu.
için bizim.
Ya bizim liglerde işte farklı oluyor.
Hacı'nın üzerine gidiyor. Yerden Gedson.
O ayarlanabilse keşke. Vur!
Gedson önünü boşalttı. Kaleye baktı vurmadı.
Çok
Berkat Gedson Abubakar. Abubakar önü çok kalabalık.
Ananı.
Abubakar'dan topu aldı.
Astı ya.
Ceza alanında Abubakar var. Ege'de girdi şimdi Semih. Semih vurdu ve
Gol lan! Aferin lan. Aferin lan sana.
gol! Bravo Semih.
Aferin lan Semih.
Bu harika oldu.
Aferin aferin.
İşte bizi rahatlatan gol.
Nasıl sarılıyor bakar.
Genç Yıldız Semih'ten.
Aferin lan Semih. Çok sevindim bak lan Semih'in yapmasına.
Şey hazırlık maçında da atmıştı.
Yalnız adım atacak hali yok dedim adam asist yaptı.
Hayır, şey bu şu pozisyon dedim bak. Orta sahadan mesela adamlar yürüyor görüyor musun bak?
He.
Hiçbiri geri dönemiyor. Ben onlara diyorum. Adamların yürüyecek hali yok diyor.
Doğru doğru var ya. Güzel vurmuş ha. Aferin lan Semih.
Son ve son düdük geliyor.
Evet arkadaşlar biz hep
Maçın hakemi Schweiger'den.
Ne demiştim skor tahmininde?
Beşiktaş 3, Tiran 1.
3-1 mi demiştin? 3-1. Skor tahmini
Çünkü
Konferans Ligi ikinci
tuttu.
niye biliyor musun?
ön eleme turunda
Geç,
Yani yiyeceğiz diyordun sen.
ilk maçın sonucu.
geçen, geçen seneden alıştık gol yemeye.
Aynen.
Biz seviyoruz gol yemeyi.
Sevgili Emre, çok
Öyle mesela.
Ben de 3-0 dediydim değil mi?
kısa maçı değerlendirelim.
Evet.
Sonra reklama gideceğiz.
Fa- fark fark 2'ye yani 1'e düşmesinden Allah'tan 2'ye çıktı.
Maç sonu programda Gökhan Aptik ve Engin Kehane, Terim Dereli de
Aynen öyle.
Deplasmana 2 farkla gidecek.
röportajlarıyla bizi analizleriyle
Baba Kartal bugün yoktu ama o da mutlu olacak olmuştur.
geceyi noktalamamızı sağlayacaklar.
Bakmıştır o da telefonundan. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Nasıl buldun Beşiktaş'ı?
Videoyu beğenip abone olup yoruma yazmayı unutmayın.
Eksikler var. İkinci yarı tempo biraz düştü ama sonrasında.
Cansınız. İyi ki varsınız.